Beyler kupa düşeş alışverişler. Oğlum bizde Larin durunca Abubakar atıyor. O durunca Cenk atıyor. Cenk durunca da Atiba atıyor. Bizde Samatta durunca Cisse duruyor. O durunca Thiam duruyor. O da durunca Samatta yine duruyor. Ben durmuyorum. Ensendeyim sıçtım. Vallahi bizde Mustafa var, durmuyor. O oynayınca da Falcao oturuyor. Oğulcan oynasa Falcao yine oturuyor. Babel oynamasa Falcao yine oturuyor. E Falcao genelde hep oturuyor. Oğlum bu Falcao yatmaya gelmiş. Oğlum asıl yatmaya gelen Van Persie, Slimani, Ayew, Frey,
A few moments later.
Perotti, Krasic, Soldado,
Two thousand years later.
Ademi, Yobo, Mesut. Oğlum harbi biz ne enayiymişiz lan.
Jailson. Gerginlik var derbide. Şu anda maç bitti ama VAR'dan neler olduğunu hakem izliyor. VAR sistemi devrede.
Fırat ne oldu Fırat?
Ne diyor ya?
Olay varmış amına koyayım.
Olaysız maç mı olur lan? Ne olmuş hani?
Olaylar ciddi galiba, bir baksak mı?
Ya oyununu oyna be oğlum sen. Sen ki sen kurtaracak Türk futbolunu bakarız biraz sonra.
Şu anda VAR'dan izleniyor. Neler yaşandığı.
Hocam bayağı olaylar oldu. Bizden karar bekliyorlar.
Kim karışmış olaya?
Hocam Fatih Terim var.
dokuz, on, on maç ver.
Kim girmiş başka kavgaya?
Hocam Hasan Şaş da var.
sekiz gel. sekiz sekiz ver Hasan Şaş'a. sekiz gel sen. sekiz atsana lan.
O kara çocuk kim böyle fırlama yerinde durmuyor?
Endiya ya ya onun kabilesi.
Ya ver beş maç amına koyayım.
Jason da tokat atmış.
İyi yapmış amına koyayım. Ona da mı vermek lazım? sekiz ver, ona da sekiz ver.
Oğlum git nalbura. Niye baba? Birkaç tane vida alman lazım. Alamam. Neden? Param yetmez. Tamam ben vereyim sende yoksa. Seninki de yetmez. Oğlum kaç paradır bir vida? yüz elli milyon euro. Quaresma skills. Hoy adamsın Quaresma.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin evdeydim.
D J Ferdi Özkan.
Adamsın Quaresma. Adamsın Kartal. Ulan o kadar da dua ettik yine kazanamadık maçı. Oğlum Mustafa Muhammed'i almışız lan, kabul olur mu o da? Harbiden lan oğlum bize adama Mekkeli müşrikler diye mi tanıttınız, o nasıl oynuyor öyle?
Oğlum bu Fener sizi yense tebrik eder miydiniz lan bu oyunla? Ederdim herhalde, bilmiyorum ki. beş yıldır bizi Kadıköy'de yenemiyorlar. Ulan geçen seneye kadar adamlar bizi yirmi yıldır yenemiyordu. İki maç kazandılar, şimdi biz onları kendi evimizde beş yıldır yenemiyoruz. Lan bu muhabbet bir senede nasıl buraya geldi? Oğlum onu bırak. Haftaya lider başladı. Şimdi biz yendik. Üçüncüsün. Nasıl bir kansersin oğlum? Maça Cüneyt Çakır'ı vermeseler görürdün lider kim. Öyle deme oğlum. Cüneyt Hoca Avrupa'da çok iyi maçlar yönetiyor. Oğlum maç Asya'da oynandı.
Rekor kırmıştır?
Kim duyamadım kim?
Kurt Steiner.
Şıkları okur musunuz efendim?
A elli bir, B altmış bir, C seksen sekiz,
Nasıl yazılıyor?
D doksan sekiz.
İsim nasıl yazılıyor? Anlamadım.
Harf harf söyle, harf harf.
Kurt Steiner.
Kurt Styler.